Hoş geldiniz kanalımıza. Çok sıcak Eskişehir'de havalar. Terledim. <laughs> Efendim, Türk Edebiyatı buluşmalarına devam ediyoruz. Size her hafta Türk Edebiyatı'nın bireyin iç dünyasını anlatan, psikolojik yönü ağır basan romanları tanıtmaya devam ediyorum. Bugün çok çok özel bir romanla birlikteyiz. Evet. Türk Edebiyatı'nda kenarda köşede kalmış ve benim de geç tanışıp kendime kızdığım muhteşem bir eser. Cem Mumcu'nun Makber adlı romanını irdeleyeceğiz. Bugün daha doğrusu irdelemeye çalışacağız nacizane birkaç cümleyle. Neden birkaç cümleyle diyorum? Oldukça kısa bir roman. Cem Mumcu gerçekten hem izlediğim videolarında, okuduğum bu kitabındaki bu külliyatını okumayı da düşünüyorum Cem Mumcu'nun. Neden geç tanıştım diye kitabıyla kendi kendime sorduğum bir roman, Makber romanı. Kendisi bir şair, bir romancı, psikolog, aynı zamanda bir yazar, mükemmel bir yazar. Okyanus Yayınları'nda aynı zamanda genel yönetmenliğini yapıyor ve bu elimde tuttuğum bu roman 9 dilde yayınlanmasıyla, 9 ülkede yayınlanmasıyla daha doğrusu da benim dikkatimi çekmişti ve sizlere bunu tanıtmayı ismim gibi bir onur biliyorum. Muhteşem bir kitap. Pekala, Makber aynı zamanda öğrencilerimizin de bildiği gibi bir Makber şairi dediğim zaman kimi hatırlarsınız? Abdülhamit Tarhan'ı hatırlarsınız. Makber Cem Mumcu'da Abdülhamit Tarhan'dan sonra bence isim değerini hak eden çok çok iyi bir roman olmuş. Neden derseniz bir kere 110 sayfalık bir roman Okyanus Yayınları'ndan yanlış hatırlamıyorsam 2004 yılında basılmış ve yayın hayatına girmiş bu roman. Ve kitabı elime alıp Cem Mumcu hakkında hiçbir fikrim yoktu. Bu hafta Cem Mumcu'ya ayırdım. Kitabı elime alıp bir roman nasıl insanı sarsar, nasıl insana soğuk terler döktürür. Ve 110 sayfalık olmasına bakmayın bu romanın. Bir soğuk terler döktüren, tetikleyici unsurların çok fazla olduğu, adı üstünde ölümün, dini motiflerin çok fazla olduğu bir eser. Hoş geldiniz. Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Ve bu roman gerçekten Türk edebiyatını ve romanı seven insanların bir şans vermesi gereken bir roman. Ama baştan söyleyeyim, romanı Muharrem'e üzülürken ki Muharrem diye bir bebekle doğuyor bu roman. Muharrem'e üzülürken o kadar tetikleyici unsurlar, ölüm, işte Muharrem'in daha beşikteyken yaşamak isteyen bir bebeğin ağzını kapatıp yaşamına son vermek isteyen bir annenin dramı, ölümlerin arka arkaya gelmesi. Aslında Muharrem'e üzülemiyorsunuz. O anda o kadar sezon boyunca anlatılacak bir hikayeyi veyahut da 2-3 ciltte anlatılacak bir olayı bir bölümde o kadar derinlemesine anlatıyor ki bu kitap. Bunu okurken soluk alıp nefesinizin ritmi değişecek. Ben bu romanı bir günde okudum ama bir günde okunacak bir roman. Şöyle de göstereyim puntolarını. Şöyle kalın puntolu. Bir günde okunacak bir roman ama işte öyle olmuyor. Bu romanda öyle olmuyor. Çok az bir kitap vardır ki insanı derinden sarsan, olayların arka arkaya gelmesi ve olaylara veremediğiniz bir anlam, ölümün sizde kanıksadığı ve daha başka ne olabilir ki dediğiniz, arkasından bu da mı oldu dediğiniz, bu kısacık romanda bu da mı oldu dediğiniz, aslında 1000 sayfaya sığabilecek bir romanken 110 sayfada sizi öylesine sarsıcı bir roman ki Makber romanı. Kısa bir özet geçeyim. Bir konak hayatı düşünün. Ailesi hamamcılıkla geçinen bir konak hayatı düşünün. Ve bu konak hayatında eve yeni bir bebek doğuyor. Bu yeni bebeğin doğmasıyla birlikte aslında diyeceksiniz ki Makber romanının tam zıttı olarak yaşamla, doğumla doğan bir sayfayla başlıyor bu. Ki hayatın biraz sonra tanımını okuyacağız. Arkasından Muharrem'in babası vefat ediyor. Muharrem'in babası vefat ettikten sonra aynı evden iki gün arayla, iki gün üst üste iki cenaze çıkıyor. Annesi Muharrem'in ağzını kapatıp onu öldürmeye teşebbüs ederken birden kendini dışarı atıyor. Bir evde birden iki cenaze oluyor. Artık Muharrem lanetli bir bebek oluyor ama lanet Muharrem'de mi yoksa bu ölümlere susup daha başka tetikleyici unsurlar da var. Bunları bu şekilde burada söylemek istemiyorum ama çok özete girmeden bir kediye yapılan Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hayvanlara karşı, hayvana karşı yapılan tetikleyici unsurlar, Muharrem'e karşı bir odaya kapatılış, bir odanın makber görünümü kazanması ve burada bir hamam figürü var. Hamam ne diyeyim, sembolü var. Ailenin hamamcılıkla uğraşması ve ailedeki ölümlerin üst üste gelmesi aslında hamamın o kadar roman okudum hatırlamıyorum ama o kadar şiir okudum hatırlamıyorum ama bu hamamın bir romanda arınmayla, maddi manevi arınmayla anlatılabilecek en iyi romanlardan bir tanesi Makber romanı. Ve Türk Edebiyatı'nda psikoloji alanında yazılmış ki kendisi zaten bir psikiyatrist. Ben de bu tür yazarları, aslı psikiyatrist olan ama romanı olan yazarları sizleri tanıtmaya çalışıyorum. Ben buna çok önem veriyorum. Neden dersiniz? Çok önemli yazarlarımız var. Psikolog olmayan ama insanın ruh çözümlemesini çok başarıyla yapan ama bir psikiyatrist olup aynı zamanda romanı da varsa bu benim için artı bir değer kazanıyor. Ve ben bundan önceki işte Engin Geçtan'ın Dersaadet'te Dansı'nı tanıtmıştım size. Gülseren Budayıcıoğlu'nun Camdaki Kız adlı romanını tanıtmıştım size. Ama şöyle bir bakarsak, evet hoş geldiniz. Türk Edebiyatı'ndaki psikolojik romanları tanıtmaya devam ediyoruz Türk Edebiyatı buluşmalarında. Bugünkü konumuz, daha doğrusu misafirimiz Cem Mumcu'nun Makber adlı romanı. Kitaplarla haşir neşir olmanın ve kitapların size sağladığı bakış açılarının en iyi roman özetlerinin, daha doğrusu sizde uyandırdığı hayat özetlerini daha çok psikolog roman yazarlarında bunları okuduğunuzda ve kendinizi bir seansta hissediyormuş gibi, karşınızda bir size psikolog varmış gibi hissediyorsunuz. Ve bireyin iç dünyasını anlatan, psikolojiyi romanlarında kullanan psikolog olmayan romancıların haricinde bir de psikolog olup bu şekilde roman yazanları tanıtmaya da devam ediyoruz. Evet, hoş geldiniz, hoş geldiniz Mükremin Bey, hoş geldiniz. Evet, evet ama edebiyata bir şans vermemiz lazım, değil mi? Bakın Türk Edebiyatı buluşmalarında Halide Edip Adıvar'ın Handan adlı hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ve bu romanda bir hayatın tanımı var. Hayatı tanımı var. Hoş geldiniz.
Evet, burada da kadın psikolojisinde bir evlada bakış. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet, bilemedim, kusura bakmayın. Bilemedim, kusura bakmayın. Bir hayatın tanımını yapmış. Size bunu okumak istiyorum. Hayat kime ne zaman merhamet edeceği, hangi çocuğunun ne zaman başını okşayacağı belli olmayan bir anneydi. Ne zaman ne kadar süt vereceğini bilemediğimiz koca memeli bir anne. Gökyüzü bile kırpmadan, gözünü bile kırpmadan sütüne zehir katacak kadar hainle, memesinden kan çıkarma pahasına süt verecek kadar şefkatli. Evet, özür dilerim. Özür dilerim. Saygımız sonsuz. Ve hayatı bu şekilde tanımlaması benim çok dikkatimi çekti. Cem Mumcu sizi böyle rahatsız edici unsurlar arasında araya giriyor ve Cem Mumcu ile sohbet ediyormuş gibi oluyorsunuz romandan. Dili çok akıcı ama o kadar çok tetikleyici unsur var ki hayata dair. Bu sizi biraz frenliyor bu romanı okurken. O yüzden bunu bilerek başlamanızı tavsiye ederim. Ve bu romanda tetikleyici unsurlardan kastım ölümün çok hafif kaldığı, bunun haricinde de sizi böyle okurken kitabı böyle bırakıp soluk alıp vermenizi hızlandıran, bir cam açtıran, bir yudum su içirten o kadar unsurlar var ki bunları bilerek okumanız gerekiyor ama bunları okuduktan sonra Cem Mumcu'nun sizinle diyaloğa geçtiğini ve sizi rahatlattığını görüyorsunuz. Ve bu sizi kitaba tekrardan bağlıyor. Dolayısıyla da sizi kitabı tekrardan bağlaması sizde artık bir suskunluk hissi uyandırıyor. Ve kitap son diye bitmiyor, sus diye bitiyor. Dikkat ederseniz ben bu romanın başlığını Selim İleri'nin bu roman hakkındaki yorumundan aldım. Selim İleri diyor ki, Gözü Pek Bir Ruh Çözümlemesi romanı. Gerçekten çok cesurca yazılmış bir roman. Gerçekten çok cesurca yazılmış bir roman. Yani Selim İleri'nin buradaki ruh çözümlemesinin cesaretle anlatılması burada Cem Mumcu'yu diğer psikolog yazarlardan farklı bir yere koymuş. Benim okuduğum, şimdiye kadar okuduğum psikolog yazarlardan farklı bir yere koymuş. Çünkü Gülseren Budayıcıoğlu'na baktığı zaman biraz daha bunu hafif, acıtmadan verdiğini görüyorsunuz. Engin Geçtan'a baktığınız zaman dilinin biraz daha ağır olduğunu görüyorsunuz. Ama Cem Mumcu'ya baktığınız zaman o kadar çok acıtıyor ki sizi okurken. O kadar çok acıtıyor ki ama araya Cem Mumcu giriyor, sanki özür dilermiş gibi kendinden bir şeylerin aktardığını da hissedebiliyorsunuz. Bu yüzden dili oldukça akıcı. Bilinmedik kelimeler var ama bunların altında da açıklaması var. Hemen yorumlara takılıyor gözüm bu arada. Evet, özür dilerim, bilemedim. Bilemedim. Bazen böyle isimlerden çıkartamıyorum. Ama hepimiz insanız sonuçta. Önemli olan hayata ortak duygularla bakmamız. Burada da bu var. Bedenlerimizi acıtan, metropol hayatında aslında farkında olmadığımız, susarak geçirdiğimiz, aslında susmak da bir ölümdür dediğimiz bir roman Cem Mumcu'nun Makber adlı romanı. Lütfen buna bir şans verin, Makber'e ve aralarda da kendinizi bulabileceğiniz cümleler göreceksiniz. Günlük hayatta toplumumuzda yaşadığımız bazı olaylara verdiğimiz tepkinin dış dünyada yansıması susmak mı? Yoksa ölüm mü? Hepimiz makberin içerisinde miyiz? Yoksa arınmak için romanda olduğu gibi hamama giden karakterlerin arınma seanslarının içerisinde miyiz? O kadar üst üste gelen olaylar içerisinde size bir kendinize bakma şansı veriyor. Gündem o kadar çok değişiyor ki ülkemizde maalesef hepimiz bir makberin içerisindeyiz ve arınmak için romanda nasıl hamama gidip arınmaya çalışılıyorsa hepimiz bir sıcaklık soğukluk bölümüne gidip gelen hayatın içerisinde sıcak bölümler, hani hamamda da sıcaklık soğukluk vardır ya, o bölümler vardır ya, onun içerisine gidip gelen insanlarız ve bu hayatın size bir cehennem olduğunu, hamamdaki suyu ısıtmak için yakılan odunların cehennem odunlarıyla özdeştirilmesini, aslında arınıyor muyuz yoksa arındığımızı zannediyoruz, yaşıyor muyuz yoksa bir makberin içerisinde miyiz diye sorgulatan mükemmel bir roman. Çok üzülüyorum. Neden üzülüyorum? Değerlerimizin çok farkında değiliz. Cem Mumcu gibi değerlerimizin farkında değiliz. Kaç kişinin farkında? Ben de bir kişiye en azından bu ismi ve bu romanı tanıtıp her zaman da aynı şeyi söylüyorum. Suya atılan bir taş gibi dalga dalga yayılıp Türk Edebiyatımızın bu değerlerini gelecek nesillere aktarabilirsek bir edebiyat öğretmeni olarak en büyük kazancım bu olur diye düşünüyorum.
Sizin romanlarla aranız nasıl? Ne tür romanlar okursunuz? Bir de çok soruluyor. Hep Türk Edebiyatı'ndan mı örnekler vereceksin hocam? Evet, Türk Edebiyatı'nı tanıtacağım. Kendim günlük hayatımda da tabii ki dünya dillerinin, özellikle Rus Edebiyatı'nın hayranıyımdır. Çok ayırmam ama kanalımda da Türk Edebiyatı'nın psikolojik yönden bir eksik olduğunu, çünkü bu daha çok 1950 sonrasında oluyor. Türk Edebiyatı'ndaki bireyin iç dünyasını anlatan romanlarımız. Bunları tanıtmaya dilimin döndüğünce her hafta bir kitap tanıtmaya devam edeceğim. Evet, çok okumaktan. Okumayı çok seviyorum. Çok okumaktan diyebilirim. Günlük okuduğum, izlediğim, ders anlattığım, online seanslar verdiğim. Evet. <laughs> Bakalım romanlarımızda. Onun ikisinin değeri ayrıdır bence Efe. İkisinin değeri ayrıdır. Roman okuyor musun Efe? Roman bir yandan da yorumlarda gözüm. Toparlayalım mı birazcık? Bunu biraz kısa geçeceğim bu romanı. Neden kısa geçeceğim? Çok kısa bir anlatı. Arkasında da bir yorum var. Çok beğendiğim. 1001 sayfada anlatılabilecek bir olayı 8-10 sezonda anlatılabilecek bir dizi olayını 110 sayfada, hatta bir bölümde anlatılan bir olay başka kaynaklarda 10 bölüm, 15 bölüm belki de anlatılan bir roman, Makber romanı. Evet. Pekala. Edebiyat. Türk Edebiyatı'nda bireyin iç dünyasını anlatan, psikolojik ögeleri barındıran romanları tanıtmaya devam ediyoruz. Geçen hafta Engin Gençtan'ı tanıtmıştım. Ondan önceki hafta Eskişehir'imizde yangın oldu, ormanlarımız yandı, canlarımız gitti, şehitlerimiz oldu. O hafta yayın yapmamıştık. Ondan önce hepsine buna Allah'tan rahmet diyelim ve vatan için ter döken herkese minnet borçluyuz. Ruhları şad olsun şehit olanların. Ondan önce de Gülseren Budayıcıoğlu'nu tanıtmıştık. Diğer romanlara da bir şans verin. Ve şunu söylüyorum. Bir romanı bitirmek demek, kitabın kapağını kapatıp onu rafına koymak demek değildir. Mutlaka siz de bir roman bittikten sonra bu romanla ilgili yazılan bir makaleyi, çekilen videoyu mutlaka izleyin. Değişik bakış açılarıyla çok farklı yorumlar bulabileceksiniz. Evet, book.
Bu romana lütfen bir şans verin. Cem Mumcu'yu tanıyın. Ve Cem Mumcu'nun dilinin güzelliğinin farkına varın. Türkçeyi bu kadar güzel kullanan, psikiyatri ögelerini edebiyatla birleştiren, aynı zamanda bir yazar, şair, yanlış hatırlamıyorsam da resme de ilgisi vardı. Cem Mumcu'ya mutlaka bir şans verin. Kendisinin YouTube kanalı var, Instagram kanallarını takip edin. Düşüncelerini, fikirlerini, yazılarını, şiirlerini, kitaplarını mutlaka kitaplığınızda bu kitabı mutlaka bulundurun. İçinde çok fazla sizi rahatsız edici unsur olsa da Cem Mumcu araya giriyor, onu düşürüyor, buna emin olun. Ve kitabın son kapağında bir yazı var, onu okuyarak bitireyim. Köpüren sularıyla bir ırmak gibi akmıştı hayat. Akarken sürüklediklerinin bir kısmını su gövdesinde tutmuş, bir kısmını ise kıyılara kurban etmişti. Yoluna kattıklarını ne zaman, nerede, nereye bırakacağını kimse bilemez. Hayatta böyle değil mi? Yoluna kattıklarını ne zaman, nereye bırakacağını kimse bilemez. Edebiyatla kalın. Hoşça kalın. Var mı sormak istedikleriniz? Bakıyorum yorumlarda, gözüm bir yandan da. Evet. Yavaş yavaş yayınımızı bitirelim. Cem Mumcu, iyi ki varsınız. İyi ki edebiyatımızdasınız. İyi ki bizimlesiniz. İyi ki sizin gibi değerlere sahibiz. Kaleminize sağlık, yüreğinize sağlık. Çok tetikleyici unsurlar olsa da soğuk terler döksem de soluk alıp vermemi kesseniz de araya girip bunu yumuşattınız. Müteşekkiriz efendim sizlere. Kendinize iyi bakın. Edebiyatla kalın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle. Abone olmayı ve bu videoyu ve diğer videolarıma göz atmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.